Buyurunuz, buyurunuz.
Musunuz? Açılmaz.
Hoş geldiniz. İsim efendim sizin?
Yaşar Ardıç.
Yaşar abi, olduğu gibi şöyle, olduğu gibi. Efendim?
Yüzlük banknottan aşağı alma.
Özür dilerim.
Karışacağız önüne bir fakat etmez onun.
Dur. Yüzlük banknot mu?
Tabii yüzlük banknottan aşağı alma.
Daha önce sen bu amcadan bahşiş almışsın.
Aldım aldım. Ben onluk banknot aldım.
Onluk.
Hı.
Ne yaptın da aldım bahşiş?
Şahitlik yaptık, gittik sağ olsun verdiler, gittik aldık.
10 lira mı aldın hakikaten?
10 lira yeter. İlerisi var ya, ilerisini bekliyor şimdiki günü.
Ya biz bunu kabul etmeyelim.
Tabii canım, ne yapacaksınız onu?
İki cebim var.
İki cebi, üç, bak gömleğin cebi var, ceketin cebi var. Bir sürü, hepsi para dolu. Tabii canım ya.
Dayı valla maşallah bonkörmüşsün de birkaç tane cep varmış.
Evet.
Ufaklıkları bir cebe koymuşsun. O büyüklükleri koy.
Yok hayır, hepsi burada. Hepsi burada.
Bunları koyacağım, büyük parayı çıkaracağım.
O zaman ben ayırayım o zaman öyleyse.
Efendim?
Ayırayım ceplerimi o zaman öyleyse. Bu kadar.
Bu şey cep mi dayı?
Yok, onlarda para yok.
Öyle bir durma canım, şöyle bir.
Yok, durmuyorum abi.
Buyur. Burada gene ufaklar var.
Evet.
Bu cepte özür dilerim. Dayı bir ellerini şöyle yasla. Aç bacaklarını dayı. Temiz çoraplarına kadar aradım. Yok, istihbaratı yanlış almışız. Ah.
Yanlış, Kayserili kendisi.
Kayserili mi? Memleket nere?
Kayseri.
Neresi?
Kayseri'nin içinde.
Hadi bir de hacılar da.
Yok, Hargıncık. Hargıncık kocasının ilçesi.
Koca Sinanlı mısınız?
Evet.
Bahşiş mahşiş var ya, sen şu 5 lirayı aldığına dua et.
Evet.
Abla bu bir rekor.
Bu bir rekor.
Bu rekor.
Kayseri'de rekor.
Kayserili'nin birinden 10 YTL'nin üzerinde bahşiş var ya. Rekor rekor.
Bunu almayalım mı?
Almayalım ne? Bunu alalım, hatta kavanoza koyalım. Kayseri'den aldık.
Evet.
Beyden aldık anne. Sizden?
Bende yok ki, ona verdim parayı.
Allah Allah. Dışarıdakiler de diyorlar ki beyefendi diyorlar hanıma vermişler diyorlar.
Yok hayır, kasa o. Bende yok.
Kasa.
Kasa buyurmuş.
Siz kime veriyorsunuz?
Kızımı.
Kendinde duruyor.
Kız babasısınız.
Evet, kız babası.
Kız babasıysanız niye düğün yemeğinin bahşişini siz veriyorsunuz ki?
Evet.
Biz bilmiyoruz bunu.
Biz bilmiyoruz adetini. Adette bizden alıyorlar.
Ha, biliyorum. Öyleymiş değil mi adetler?
Evet.
Tabii tabii buralarda kızın babasından alınmış.
Bu parayı ikimiz bölüşelim seninle.
İyi olur anne.
Sen bana bir beşlik ver yeter. Bir beşlik de şuna verelim. Hurlu hurlu olsun.
Hı?
Hurlu olsun, hurlu olsun, hurlu.
Ben isterim.
Sen kaldın. Sen kaldın. <laughs>
Arada bir şey oldu, ben anlamadım. Ne oldu?
Ben beşlik kattım cebime.
Ya ben ne zaman para saymaya başlasam giderek eksiliyor, bir süre sonra elimde avucumda bir şey kalmamış oluyor anne ya.
Elin çok açık ondan da.
El açık, el açık açık duruyor. Yok annem yok.
Vermem, vermem.
Verme verme.
Ekmek parası bu benim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın Şoray'ım.
Ben kolay gelsin size de. Bu ne yemeğidir?
Bamya.
Bamya.
Evet.
Nasıl yapılıyor efendim?
Önce etini kavuruyorsun. Ufak ufak koyuyor kuşbaşı.
Kuşbaşı et.
Evet.
Affedersiniz, dana eti mi olacak, kuzu eti mi olacak?
Kuzu eti.
Kuzu etinden daha lezzetli.
Evet.
Önce etini kavurduk.
Önce etini kavurduk. Sonra da soğanı, salçasını attım. Suyunu koyduk. Suyu kaynayınca bamya atıyor içine.
Bu kompostaymış bu.
Neymiş?
Kompostaymış bu.
Komposto.
Kontrol olduğum işte dilim dönmüyor işte Şoray'ım.
Ha, konforlu bir pop. Ha.
Ha. Bakar bakınca.
Olur olur. Komposto da olur anne.
Ha kuzum benim.
Ne kompostosu bu?
Hoşaf.
Üzüm hoşaf kompostu.
Kayısı, üzüm.
Ha evladım benim. Ha.
Ben bundan hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Bir daha vereyim. Dur şuraya. Bir daha.
Hoşaf değil mi bu?
Hoşaf, kayısılı hoşaf.
Şorayım.
Hoşaf da işte ben anlamıyorum annem bundan ya.
Bak bir de sana kayısı vereyim şurayı bir. Aa, afiyet olsun kuzum benim. Ah kuzum benim. Ha. Afiyet. Anladın mı bunu?
Ne bir şey anlamadım.
Bana mı bir şey? Kepçe getirin bana bakayım. Al bir daha.
Kompostodan anlamıyorum ben anne ya.
Kuzum.
Yemeklerin üstüne yine
Kuzum bunlar.
Hoşaf değil mi bu?
Hoşaf, hoşaf.
Hoşaf.
Aa, afiyet olsun kuzum benim. Ha.
Sabaha kadar yedir, ben hoşaftan anlamam.
Yedireyim mi kuzum o zaman sana bir?
Hayır, sabaha kadar yedirsen de bir şey değişmez, ben anlamam.
Çekirdeğini yutma kuzum. Ha.
Annem çekirdeği yutmuyorum da ben hoşaftan anlamam.
Anne. Anne diyen dillerini sevsinler. At kuzum oraya, oraya at. Ya şuna sil. Şuna silelim kuzum.
Hoşaftan anlamıyorum anneciğim.
Ne anlamıyorsun kuzum bir evladım?
Eşek hoşaftan ne anlar?
Ha. Estağfurullah şuraya estağfurullah.
Öyle öyle. Bu fasulye.
Bu ak fasulyemiz.
Ne fasulyesi?
Bir ak fasulye, ak fasulye.
Ak fasulye.
He, ak fasulyem yabandan gel kömür gözlümde şöyle oynar gider ya.
Ak fasulyem yabandan gel.
He, kömür de gözlümde şöyle 7,5 lira değil.
Olur, olur, olur.
Ha kuzum.
Bizim şu bahşiş olayını biraz çıkartmamız lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.